Merhabalar, ben Epik takımından Yaren. Ee, Biz çevreye duyarlı bir akıllı durak sistemi geliştirmeyi düşünüyoruz. Bu durak sistemini geliştirirken de güneş ışınlarından yararlanmayı hedefliyoruz. Ee, Dünyanın en büyük yenilenebilir enerji kaynaklarından bir tanesi güneştir. Güneş bol, temiz bir enerji kaynağıdır. Güneş enerjisinin çevreye zararsız, maliyeti minimum olan bir enerjidir. Maliyetinin çok düşük olması ve kurulumunun basit olmasından dolayı tercih edilir. Ee, biz de uygulamamızda yapacağımız durak sisteminde bu yüzden tercih ettik. Enerjiye ihtiyaç duyduğumuz her alanda güneş enerjisini kullanabiliriz. İnsanların en çok kullandığı alanlar içerisinde e, duraklar vardır. İnsanlar durakları bir yerden bir yere giderken sıklıkla kullanırlar. Otobüs duraklarının şehrin birçok yerinde bulunmasından dolayı güneş enerjisini kullanarak enerji ihtiyacını minimum maliyetle karşılamayı hedeflemekteyiz. Durakların tavan ve yan cephelerine güneş panellerini yerleştirerek insanların yazın serinlemesini, kışın ise ısınmasını sağlayacağız. Ayrıca insanlar otobüs duraklarda otobüs beklerken telefon, laptop, tablet gibi dijital eşyalarını e, şarj edebileceklerdir. Bu duraklar içerisindeki insanlar dijital ekranlarda otobüsün konumunu, boş koltuk sayısını, otobüsteki yolcu sayısını, şoför bilgilerini görebileceklerdir. Şehirlerdeki belediye kent kart uygulamalarıyla entegreli çalışacak olan sistemimiz ise şoföre duraktaki yolcu sayısını göstererek kaç yolcu alabileceği hakkında bilgi verecektir.